Vaser liposuction için gelen bir erkek hastayı önce bir değerlendirmeye tabi tutarız. Hastanın boyuna, kilosuna ve yaşam şekline bakarak. Bizim için önemli olan, daha önce de söylediğim gibi Body Mass Index'in 30-32'nin altında olması, yani hastanın fazla kilolu olmaması önemli bir kriterdir. Hastanın spor yapması. Bu spor basit bir yürüyüşten veya yüzmeden ağırlık çalışmaya kadar olabilir. Ama hastanın spor yapması önemlidir. Çünkü ancak spor yapmış bir insanın kaslarını ortaya çıkartabilirsiniz. Spor yaptığı halde kaslarını çıkartamamış bir insanın kaslarını ortaya çıkartabilirsiniz. Ve aynı zamanda hastanın işlem sonrasında da, böyle bir işlem sonrasında da spora devam etmesi gerekir. Bizim yaptığımız işlem kasları ortaya çıkartma işlemi. Eğer hasta bu ameliyat sonrasında spor yapmayı bırakır, normal diyetini yapmadan yiyip içmesine devam ederse bu takdirde şişmanlayıp ortaya çıkartılan bütün kasların ortadan kaybolacağını da bilmesi gerekir. Ardından hastanın o anki mevcut durumunu değerlendiririz. En çok istenilen yerler erkeklerde, daha önce de söyledim, omuzlar, ön kol kasları, biceps, triceps kasları, göğüs bölgesi, pektoral kas, karın bölgesi, rectus kası ve bel bölgesinde ki oyuntunun ortaya çıkması, aynı zamanda Adonis'in ortaya çıkmasıdır. Ve bu bölgeler değerlendirilir. Nereden ne kadar yağlanacağı, ne kadar yüzeyel, ne kadar derin liposuction yapacağı belirlenir hastanın.